Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bahar ayı geldiği için artık e, Nisan'da fideler dikilecek. Fide hazırlıklarına biraz geç kalmakla <laughs> birlikte devam ediyorum. Bir önceki videolarımızda e, <clears throat> bu arada genzim acayip yanıyor. Sebebini söyleyeyim. Şu gördükleriniz. Bir önceki videomda arkadaşlar salatalık ekmiştik. Şimdi bizim e, geçen seneden kendi biberlerim vardı. E, burada yani bu yörede şey deniyor, Muğla yöresinde Arnavut biber denilen bir biber cinsi var. Ee, biraz daha bu Çin biberi var ya, hani bu Çinlerin e, yaptığı yemek videolarında falan kullandığı böyle e, çok fini biber kadar değil ama ondan biraz daha büyük, kıpkırmızı böyle, yani en yüksek level acı diyebileceğim biber <laughs> cinsi. Şimdi ben ne yapıyorum bu kadar acıyı diyeceksiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz pul biber kurutuyoruz, kurutuyoruz. İşte konservelerde, turşularda. Onun haricinde ben bir de o biberden çok güzel reçel yapıyorum arkadaşlar. Çok da severek tüketiyoruz. O yüzden özellikle onu seçip e, bu şekilde kuruttuklarımdan, olgun tohumlardan seçerek bu şekilde ettim, e, ayırdım tohumlar var. Bunları seçerken de eldiven kullanmıyorum. İşte benim ah, ah eldiven kullanabilsek, çalışamıyorum eldivenle. O yüzden de şey, ellerim yandı. Unuttum. Şöyle yapınca da şu an burnum ucu felaket <laughs> yanıyor. Bir arada gözüme yaptım. Şimdi toprağımızı hazırladım arkadaşlar. Çam e, iğnelerinden, orman gübresinden oluşan ve hayvan yanmış hayvan gübresinden oluşan böyle bir viyole hazırladığım toprak var. Normalde viyoli sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. E, daha büyük bir saksım yok. Mecburen buna dikeceğiz bunu. Şimdi bunları şöyle bir bu köşeye, bir bu köşeye, bir tane de şöyle üçleyerek koyacağım arkadaşlar. Ee, çıkabilir, çıkmayabilir ihtimaline karşı. Normalde bir viyolde bir tane yeterli ama riske atmayalım. Çıkar çıkmaz olayına karşı şöyle üçer tane üçleyerek koyacağım. Dehşet kokuyor ya, nasıl acı. Acının da kokusu var arkadaşlar. Horozların da sesi geliyor. Hava da bir güneşli, bir böyle bir rüzgarlı. Yağmur da yok ama geçen gün o kadar çok sıcaktı ki seranın üstünü kapattım gölgelikle.
Daha koyu gölgelikler olmadı da şeye, e, bu beyaz gölgelikler var hafif. Birazcık güneşi kıran. Ondan taktım. Yani birden bu kadar sı-, sıcak güneş bayılacak çiçekler vallahi. Şimdi bu burada şey diyorlar, koca karı soğuğu diyorlar. Şimdi Cemre'nin iki tanesi düştü arkadaşlar. Fakat üçüncü Cemre henüz düşmedi. Dolayısıyla havalar artık tam böyle artık yaza dönük bahara dönmedi. Bir yalancı sıcaklık var ama bu şey değil. E, bağlayıcı değil. O yüzden de şey, e, baktığınız zaman henüz tam anlamıyla çiçeklerimi, çiçekliklerimi dışarı çıkaramıyorum. Öyle olunca da, e, serada da o yalancı şey sıcaklık bazen inanılmaz otuz dereceye çıkar mı ya? Vallahi çıkıyor. Öyle olunca da garanti almak istedim. Kapattım, onu başka bir şeyde gösteririm. Şöyle gömerek içine içine atalım. Toprak nemli zaten, bunu sulamayacağım. Ama bir yarın değil öbürsü gün sularım. Bugün çünkü şeyleri de suladım. Salatalık tohumları da <laughs> suladım dediysem de arkadaşlar hafif hafif böyle küçük bir şişem var benim, ucu delik. Onunla gezdiriyorum. Amaç nemlensinler. Çürümesinler çünkü. Evet. Bu şekilde. Bunların hepsi çıkmaz arkadaşlar. Yani tabii çıkarsa güzel olur ama <laughs> hepsi çıkmaz. Fileler mutlaka oluyor. O yüzden bazılarına üçer, bazılarına beşer duruma göre attım. Bu biberler bu arada çok büyümüyor arkadaşlar fidan olarak. Ufak böyle süs biberi gibi oluyorlar. Ama şeyi çok oluyor. İşte ürün çok oluyor. Bayağı bir çok şey yapıyor. Ben bunlardan birkaç senedir reçel yapıyorum. Önceden pazardan alıp yapıyordum. Şimdi kendim ürettiklerimden yaptım geçen sene. Çok güzel oldu. Ya bilmiyorum, biz severek yiyoruz. Bunları bir de şeyde yapacağım. Yazın. Gerçi yazın yumurta sıkıntısı çok olmuyor ama yine de. Şu yandığım acıyla bir de tavukları yakasım var. <laughs> Tavukları da bir yakasım var yani. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar viyolümüzü hazırladım. Tamamıyla hazır şu anda. Sadece tek yapmamız gereken iki gün sonra tekrar toprağını böyle çok kurutmayacak şekilde, kuru kalmasın o kadar şeklinde sulayacağız arkadaşlar. Şu anda yapacağım hiçbir şey yok. Bu şekilde hazır arkadaşlar. Dışarıda yaklaşık on on beş günde maksimum köklenecek bu bitki şeylerin, tohumların içeride en az bir haftada köklenmesini bekliyoruz. Daha hızlı da olabilir ama maksimum verdiğim süre olarak söylüyorum. Bu şekilde hazır arkadaşlar biber fidelerimiz.